Benim bakın.
Benim yakamı bıraktı.
Ahmet Bey bakın.
Ben
Ahmet Bey beni bir dinler misiniz? Beni dinler misiniz lütfen? Bakın şimdi çok tepki geldi. Şöyle tepki geldi. Karınız dedi ki ben tecavüz uğradım. Gittim kocama söyledim. Kocam susmamı söyledi dedi. Bununla ilgili üzerinize çamur izi kalmasın.
yalan atmıyorsa yalan atmıyorsa. Bak kaçtıktan sonra telefon açtı dedi böyle böyle. Ben de yine inanmadım.
Evet.
Yine inanmadım. Dedim kesinlikle bu bana yapmaz. Öyle beni seviyordu önceden. Yani inanılmaz bir şey.
İşte senin sevgin ortadadır.
Bak
Sevgin ortadadır işte.
kendisi telefon açtı kardeşiyle beraber. Kardeşi de şeyde oturuyor. Karşıda.
Peki şimdi Ahmet Bey bakın bu kadının yanında bir erkek çocuk var. Berk adında. 2,5 yaşında bir çocuk. Bu çocuk kimin çocuğu?
Efendim söz ver. Bir beni de dinleyin. Bak o çocuk DNA testiyle o orospu çocuk.
Tamam artık anlattı arkadaşlar. Alın artık.
Yalçın abi zaten bunlar hep küfür bana eder.
Rahime sen biraz çocuğun yanına git hadi kızım. Hadi biraz çocuğun yanına git. Sevgili izleyenler, <clears throat> telefonu bağlamadan önce yapımcılarım defalarca uyardılar. Defalarca ama. Kesinlikle küfürlü kelime konuşmaması konusunda, kesinlikle ağzından kötü laf çıkmaması konusunda. Az önce ağzından bir laf çıktı. Tekrardan kendisini yayından aldık, gene uyardık. Özür diledi. Kendisine hakim olamıyor. Bu nedenle ben konuğu da stüdyodan çıkartıyorum. Telefon bağlantısını almayacağım. Bizim Ahmet Bey yayına bağlama nedenimiz yanıt hakkını kullanması içindi. Ben uyardım yayında. Arkadaşlarım uyardı yayın öncesinde, yayın haricinde, rejiden yaptıkları konuşmada kendisini uyardılar. Küfürlü konuşmaması konusunda. Kanunen yanıt hakkını kullanmasını istedim çünkü hakkında çok ağır bir iddia vardı. Ahmet Bey der kesinlikle yalan. Kendisi kendi rızasıyla gitti, beraber oldu, çocuk peydahladı. Ben de ilişkimi kestim, zaten boşanacağız der. Ama küfür ettiği için de yayından kendisini aldım. O nedenle sizlerden özür diliyorum Ahmet Bey'in adına. Yasa gereği Ahmet Bey şu anda bizi arıyor ama bağlayamıyorum efendim. Ama kendisiyle yayın harici görüşebilirim. İsterse gidip çekim de yapabilirim. Eğer isterse buraya gelir ya da oraya gideriz. Kendisine çekim yapabiliriz ama canlı yayında küfür ettiği için yayından kendisini atmak zorundaydım ve attım. Uyarmamıza rağmen ettiği için. Evet şimdi.